Ne yaptın Yüksel?
Arkadaşlar merhabalar. Bir yeni videoda daha beraberiz. Şimdi Hacivat Karagöz oynayacağız. Detaylarını birazdan aktaracağım sizlere.
Oo, ay hay! Işığın cümbüşüyle oluşan gölgelerdir. Şeyh Küşreti'nin hayal perdesi. Gören gözlere rehberdir. Geçmişten geleceğe ibret perdesi. Tasvirler senden ve benden örnektir. Kardeşten yakın suret perdesi. Kah acı, kah tatlı bir kahvedir. Dosta muhabbet perdesi. Hayata aykırı bakan bir taklittir. Ustalık ister maharet perdesi. Aynaya can verenden gizemdir. Uyanık olana hakikat perdesi. Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence. Medet, ey aman. Karagözüm, Karagözüm. Karagözüm uyan Karagözüm.
O kim be? O kim?
Karagözüm benim en sevdiğim dostun Hacivat. Ah Karagözüm, sana bir şey söyleyeyim mi? Beni kızdırsan da, sinir etsen de seni görünce rahatlıyorum.
Teşekkür ederim. He? Teşekkür ederim. He? Halimi hatırımı sormadın mı lan sen benim?
Aman Karagözüm, unuttum seni görünce heyecandan. Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim Hacı Cavcav.
Hayrola, kendi kendine neden böyle gülüp durursun?
<laughs> Başıma gelenleri hatırladıkça gülmeden edemiyorum. <laughs>
<laughs> Demek seni bu kadar güldürecek tuhaf şeyler oldu Karagözüm.
Aa, pataklarıma!
Ah!
Sen gülme!
Canım nasıl gülmeyeyim? Baksana çok komikmiş.
Köftehor, daha beni dinlemeye başlamadan neye gülüyorsun?
Tamam efendim, gülmüyorum. Haydi anlat.
Biliyorsun, Ramazan gelince benim dededen kalma davulu köşesinden çıkarıyorum.
İyi yapıyorsun Karagözüm. Davulsuz Ramazan, tuzsuz yemeğe benzer.
İyi ya, ben de ilk günden davulumu gümbürdettim ki Ramazan şenlenir oldu.
Aferin, eline koluna sağlık. Peki sonra?
Dinleyeceksen çeneni kapat Hacı Cavcav.
Kapattım ah! Kapattım Karagözüm.
Dün de davulumu sırtlayıp düştüm yollara. Komşu mahallede kapı numarasıyla başladım salladım tokmağı.
Aman çal davulu Karagözüm. Çal kışı güzel Ramazan adetlerimiz unutulmasın.
He, pataklarıma!
Ah!
Yine çenen açıldı.
Canım efendim, verdiğin bilgilere senin adına seviniyorum da ondan konuşmadan edemiyorum.
Davulun sesi bir güzel çıkıyor ki Hacı Cavcav, keyfime değme gitsin.
Oh oh maşallah, gelsin bahşişler.
E bahşişler geldi de evin birisinde başıma bilsen ne işler geldi.
Aman Karagözüm, bir yanlışlık mı oldu?
Yanlışlık falan olmadı da huysuz Haydar Bey'in kapısında işler karıştı. Evde sesler var, Bekle, bekle, kimse yok.
Efendim yoksa geç öteki kapıya. Herkes zorla para vermek zorunda değil ki.
Ha, bana bak, alamadığım bahşişleri sonra senden isterim ha. Köftehor, vermeyeceklerse önceden söylesinler de boşuna tokmak sallamayayım.
Sen de haklısın Karagöz'üm. Peki bekleyince ne oldu?
Ne olacak? Ben davulu çalmaya devam edince üstüme pencereden bir kova suyu boşalttı.
Aa, çok ayıp etmişler. Sana bir şeye mi sinirlenmişler?
Ben kapısına davulu çalmadan az evvel evini soyan hırsıza sinirlenmiş. Hacı Cavcav.
Canım olsun, hırsıza kızıp da davulcunun başına su mu boşaltılırmış?
Hay hay, boşaltılmaz ya. Huysuz Haydar Bey'in bütün parası çalınmış da bana verecek bahşişi bile kalmamış.
Vah vah vah! Peki sen ne yaptın?
Ne bileyim, kafama su boşaltacağına pencereden soyulduğunu söylesene. Topladığım bahşişleri de verirdim.
Aferin Karagöz'üm. Sonra?
Ben inadına kapıyı çalmaya devam ediyorum.
Davulun ıslanmamış mıydı?
Davulum önce ıslanmamıştı. Çalıp söylediğim maniyi duyunca kafama bir kova daha su boşalttı Hacı Cavcav.
Aman Karagöz'üm, ne manisi söyledin bakayım?
Yarım kaldı uykusu, sardı bahşiş korkusu. Haydar Bey pencereden başıma boşalttı su.
Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. Allah iyiliğini versin. Haydi görüşürüz.
Allah da senin. Ha?
Allah Allah. Herhalde yanlış görüyorum. Karagöz'üm ne geziyor buralarda? Aa, yanında da kınalı bir koç var.
Aa, şu koçu şuraya bağlayayım da. Ha?
Karagöz'üm merhaba, nasılsın?
Aa, hoş geldin suda pişmiş balkaba.
Ah! Aman efendim, perdede değiliz, güzel konuş.
Köftehor, perdede değiliz ama sen beni yine her yerde rahatsız ediyorsun.
Canım rahatsız edecek ne var? Geçerken seni görüp bir merhaba dedim, o kadar.
Öyleyse sana bana merhaba, haydi git yoluna.
Ah! Zaten gideceğim de buralarda ne yapıyorsun diye merak ettim.
Bacaklarıma!
Ah!
Ne yaptığımı görmüyor musun?
Görüyorum ama Karagöz'üm doğrusu bir şey anlayamıyorum. Bir defa Kurban Bayramı geçti. Sonra senin 700 yıldır böyle bir koçla gezerken ilk defa da görüyorum.
Ne olmuş?
Ne olmuşu var mı? Yani bu koç da neyin nesi?
Babasının oğlu Köftehor, onu ben doğurmadım ki. Neyin nesi olduğunu nereden bileyim?
Efendim anlatamadım galiba. Neden beraber dolaşıyorsunuz?
Birbirimizi kaybetmemek için Hacı Cavcav.
Allah iyiliğini versin. Yine anlatamadım. Yani bu koçu neden gezdiriyorsun?
Ben de onu yemle besleyecek para var mı? Ha? Yeşil salata, karpuz kabuğu falan bulup yediriyorum. Açlıktan ölürse sahibine de cevap veririm. Hayvana da yazık olur.
Bu koç senin değil mi?
Bacaklarıma!
Ah!
Ekmek parası zor buluyorum. Bu koçu nasıl alacağım? Alay mı ediyorsun?
Alay olur mu Karagöz'üm? Fakat senin olmadığına göre sahibinde herhalde para alacaksın sahibinden.
Ne parası?
Koçu dolaştırıp karnını doyuruyorsun diye.
Sana öyle mi söyledi Cavcav?
Kim söyledi canım?
Koçun sahibi.
Anlayamadım. Yani sen bu koçun sahibini de mi tanımıyorsun?
Köftehor, sahibini tanısam iş arabayı bırakır, uyuklamayı terk eder. Ha, böyle ortalıkta dolaşır mıyım? Üstelik bu hayvanın yanında pek eğilmeye de gelmiyor. Arkadan insanın babasına öyle vuruyor ki üç defa onun yüzünden kaldırımları yaladım.
Vah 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 vah! Geçmiş olsun Karagöz'üm.
Sağ olasın.
Fakat benim aklım iyice karıştı. İkiniz de böyle daha ne kadar beraber dolaşıp duracaksınız?
Yorgunluktan bir yere düşüp bayılana kadar.
Canım şakayı bırak.
Köftehor, anlamıyor musun? Bir yandan da sahibini arıyoruz.
Bak bu doğru Karagöz'üm. Ayrıca sahibi belki sizi görüp koçunu tanır da sana da bolca bahşiş verir.
Amin. Ne kadar bahşiş verir?
Bilmem ama yine de aklıma bir soru takıldı.
Aklına boru mu takıldı?
<coughs> Aman Karagöz'üm, ne borusu?
Su borusu.
Aman Karagöz'üm bir bırak. Söyle bakayım sen bu koçu nerede buldun?
Ha, nerede olacak? Bayramın ilk günü seninle bayramlaşıp bahçenizden bu yola çıktım ki peşimden geliyor. Ayıp olmasın diye git diyemedim.
Allah iyiliğini versin. Desene bu bizim kaybolan koçumuz. Ver bakayım şunun ipini.
Hacı Cavcav, benim bahşiş ne olacak?
Ne bahşişi canım, koç benimdi zaten.
Hacı Cavcav, lan Hacı Cavcav, gel buraya.
Hadi görüşürüz Karagöz'üm. Karagöz'üm hoş geldin.
Hoş bulduk Hacı Cavcav, hoş bulduk. Ver elini öpeyim.
Efendim bu ne el öpmesi?
Patak benim ha!
Ah!
Öğrenemedin mi? Ha?
Efendim vurup duruyorsunuz ama siz de bana.
Bayramlaşmayla öpmesi tabii.
Tamam biliyorum da bayramın daha ilk gününden bu kaçıncı bayramlaşma?
Köftehor, kaçıncı olursa olsun bayramlaşma kötü mü?
Canım kötü olur mu? Bayram güzel, bayramlaşmak çok güzel ama...
İyi ya, benim bayramın ilk günü fırsat buldukça senin elini öpmem de hepsinden güzel.
Ama efendim artık yeter. Bayram namazından sonra camide bayramlaştık ya.
Yalan söyleme. Bayram bahşişi almak herkesin içinde ayıp olur diye dışarıda bayramlaştım.
Her neyse beraber yürüdük, evimize ayrılırken de tekrar yine bayramlaştık. Yine ses çıkartmadım.
Hele ses çıkar da göreyim. Hacivat benimle bayramlaşmıyor, elini öptürmüyor diye bağırırım.
Zaten ben de sana inanan çıkar da eşe dosta bayram günü rezil olurum diye çekiniyorum.
İyi yapıyorsun Hacı Cavcav.
İyi yapıyorum ya, durmadan elimi öpen sadece sen olsan ona da razıyım. Çocukların, torunların daha camideyken senin arkanda kuyruk olmaya başladı.
Ağzını bozma.
Ah!
Bayramda ben pataklarım. Köftehor, ben kedi miyim ki arkamda kuyruk uzasın?
Yani sen elimi öperken bir bakıyorum ki onlar da arkanda sıraya girmişler.
Ne olacak ya? Senin arkanda sıraya girecek değiller ya. Senden sonra ben çocuklarımın, torunlarımın elini mi öpeceğim?
Allah iyiliğini versin Karagöz'üm. Öyle değil. Yani Karagöz'üm aman.
Kara küsün ne lan? Aferin, aferin.
Yani onların da senden sonra el öpmeleri de, el öpmelerine de bir şey dediğim yok ama
Aması ne demek oluyor?
bahşişini almadan önümden çekilmiyorsun ki.
Senin iyiliğin için öyle yapıyoruz.
O nasıl oluyor bakayım?
Köftehor, el öpüp de bayram bahşişimizi almazsak görenler ne der?
İyi, hiçbir şey demezler.
Ben öğretirim. Hacivat bayramda elini öpen Karagöz'le çocuklarına, torunlarına bahşiş vermedi. Çok ayıp etti derim.
İşin aslını aslarını bilmezlerse tabii ayıp ederler. Fakat ben de senin çocuklarını, torunlarını peşine takıp benden bahşiş almak için kaç defa elimi öptüğümü söylersem ya sana ne derler?
Bir şey demezler. Beni ayıplamazlar.
Allah Allah, nedenmiş?
Köftehor, sen Hacivat'sın, ben Karagöz'üm. Hem gülüp geçerler hem de aferin Karagöz ne akıllı, ne işini bilen adammış derler.
Hiç güleceğim yoktu. <laughs>
<laughs> Ben şimdi seni iyi güldürdüm. Unuttum zannetme. Hele şu elini ver, öpme bayram falan bahşişimi de ver bakayım Hacı Cavcav.
Peki az olacak ama kusuruma bakma Karagöz'üm.
Zararı yok. Üstünü sonra tamamlarsın.
Nasıl oldu da bu sefer yalnız geldin?
Kim dedi yalnız geldiğimi? Çoluk çocuk da yola çıkmıştır. Sen paraları hazırla.
Aman Allah'ım, sen bana sabır ver.
Ha tamam Hacı Cavcav anlaştık. Hacı Cavcav değil Hacı Cavcav. Anlaştık. Allah sana sabır versin. Sen de bize her bayramda el öptükçe bahşiş ver.
Allah Karagöz'üm, Allah'ım bir sabır.